Merhaba Rüzgar.
Merhaba.
Ne yapacağız bugün babacığım?
Ona çıkacağım ben.
Ne o?
Bu.
Hadi dene bakalım çıkabileceğiz mi?
Gel.
Geliyorum.
Gelin arkadaşlar. Tava tutunmayı yap.
Evet.
Değil mi baba?
Evet babacığım. Dikkat et ama.
Şimdiden, şimdiden ısınmaya başladım. Alakayım. Biraz daha şuraya gideyim.
Yardım edeyim mi?
Yok. Allahu Ekber. Buraya kadar çıksam mı ki?
Ha, oraya oturuver işte. Ha çıktın işte oğlum.
Yok daha. Ay daha tutunma yerine gideceğim.
Tutunmaya da nasıl gideceksin?
Burası sağlam mı?
Sağlam sağlam.
Şöyle gideceğim, sonra ellerimi tutacağım. Böyle çıkmam lazım mı?
Ya sade oradan tutacaksın o zaman mecbur. Bu tarafa nasıl tutunacaksın?
O zaman şöyle yapayım. Arkamı döneyim, şöyle kendimi bırakayım, tutayım.
Atla o zaman oradan aşağı atla.
Tamam atlayayım. Şuraya çıkıp da atlayayım mı?
Nereye?
He şaka şaka. Hı.
Hadi.
E tamam da.
<laughs>
Bak kapatma sakın videoyu.
Hadi kapatacağım şimdi.
Manzara çok güzel. Manzaraya bakmak istiyorum. Spor yaparken manzara. <laughs> Allah Allah.
Evet hani kanalımıza bir abonelik iste oğlum. Like iste.
Dur, o, o, o bitince.
Öyle mi? Şimdi arada istemeyeceksin.
İzleyin. İzleyin ha. Manzara çok güzel.
<laughs> Allah. <coughs>
Buldum ben. Buldum. Buldum, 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 buldum.
Sağlam değil mi bastığım yer?
Sağlam sağlam.
Ay bu. Bu.
Sağlam babacığım.
Şöyle yapayım. Aa.
<laughs> Tamam çıkamıyoruz, uğraşmayalım ya.
Ya baba.
Tamam hem çıkarken hem hadi bir abone iste, bir like iste bir çıkarken.
Ya baba o video bitince ya.
Hayır şimdi de isteyebilirsin ya.
Hayır.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bu rüzgar sizin için uğraşıyor buralarda bakın.
Parka bile çıkmaya uğraştım.
Evet.
Parkı da göster.
Gösterdim oğlum.
Hayır babam değil mi? Kam şey şeydi çekimci de. Çok az kaldı. Haydi bismillah. Ay. Şu an düşeceğim. Baba sen kucak bak bak bak. Hadi sen sen çıkmayı dene, ben çekeyim.
<laughs> Hayır oğlum ben, ben değil. Ben ne yapacağım onu?
Ya ama ya.
Tamam yine de in. İn, beceremedik. Neyse bir dahakine artık.
Hayır sen çıkacaksın.
Hadi bisikletine bin.
Evet.
Hadi bin in.
At, atlayayım mı?
Atla. Atla bir şey olmaz.
E şöyle yanlardan tutayım mı?
Bin şöyle video çeke çeke gidelim.
Evet.
Hadi.
Evet ama ama tren yoluna kadar.
Tamam in.
Dur, dur ben inmeyi biliyorum. İnmeyi
Hadi ama kolum ağrıdı ya.
kol. Şöyle yap.
<laughs> Hadi hadi.
O zaman kapat, kapat, kapat in, kapat.
Dur, durduralım sonra. Başladı rüzgar.
Evet, like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim tuşunu şey çökertmeyin.
Hadi bakalım al.
Ver.
Yan çek ya.
Böyle mi tutayım?
Yan çek. Beni çekme ama ya. Ben niye çekiyorum?
Evet arkadaşlar, böyle etraf. Dur etrafı gösteriyorum. Şöyle. Ne? Şöyle arkadaşlar. Şöyle, şöyle tutayım ben. Baba sen öndesin. Se, seni alıyor kamera.
Sen şöyle geç.
Allah ayağa kayıyor benim de. Suya bakın, iğrenç.
Temizlerler ya.
Hayır, pis diyor.
Gel. Nerede? Parka mı gidiyor?
Evet.
Evet.
Parktan şuradan çıkacağız.
Yolu göster ama yeri göstereyim.
Hayır, yürü, yürüyoruz ya. Şöyle. Parkta böyle.
Parkta burası arkadaşlar.
Parkta burası. Böyle bir, bir yer. <clears throat> Çıkıyoruz şimdi.
Nereden?
Kamera.
Tren yoluna mı gidiyorsun?
Evet. Baba ben kamera.
Sen git, ben ver ben seni çekeyim baba.
Hayır ya.
Ama arkadaşlara böyle boş yol izletin, izlemezler sonra videonu.
Ya baba.
Sen bisikletine bin, ben seni çekeyim.
Olmaz.
Allah Allah, böyle de ama bak beton atıyorlar, oraya göster.
Beton atıyorlar.
Ev, ev yapıyorlar.
Beton ev.
Yavaş mı?
Köpeğe bakın.
Kardeşim hayırlı işler. Bisikletini binmeyeceğim. Bisikletini de göster.
Evet gösterdim.
Hadi bin. Binmeyeceğim mi babacığım? <laughs> Kamerayı çok yamuk tutuyorsun ama. İki elini tutuyor. Ha? Öyle.
Yoldan gidelim, bir şey olmaz değil mi? Hı hı.
Durdu.